Şimdi <clears throat> bu derste de veri doğrulama, data validation kısmını anlatacağım. Bizim bir tablomuz var. Bu tabloya datalar giriyoruz ama bu dataları girerken şunu silelim. Dataları girerken e, tabii bir dünya data girdiğiniz için yanlış girişler yapabilirsiniz. Mesela satış yapan kis, e, ismini Ali olarak yazabilir. Ama şöyle de yazabilir yanlışlıkla. Ya da Ali Güven yazar. Soy, bir seferde soy ismiyle yazar. Nokta koyar. Ali olarak da yazabilir. Bu arada bu özellikte yani Excel'de küçük harf ve büyük harf ayrımı yapmıyor burada data validation. Yani Ali ile Ali aynı demek. E şimdi ben nasıl e, mesela örneğin bir pivot tablo hazırlayacağım, bir rapor tablo hazırlayacağım. Buradan Ali'yi süzmek isteyeceğim. Mesela burada Mehmet olsun. Çalışanlarımızda da bir de Kemal olsun. Tamam mı? Şimdi filtre diyorum mesela. Ya bir Ali on tane Ali çıkıyor. Oysa keşke yani şöyle olsaydık, bir özellik olsaydı işte sadece bu şekilde yazılması yazılmasına izin verseydik o zaman datalarımız çok daha, mesela şunların hepsi bu şekilde yazılsaydı bu sefer ne olacak? Bakın sadece tek bir Ali görecektik burada. İşte data doğrulama bu işe yarıyor. Yani bu tabloya girilecek değerleri filtreyi kaldıralım. Değerleri bir listeden örneğin seçtirmek isterseniz ya da bir doğru, yanlış girilmesini önlemek isterseniz veri ya da data, veri doğrulama ya da şu altına gelelim. Veri doğrulama ya da data validation kısmından seçiyorsunuz. Hadi yapalım. Ha, bu arada bundan önce özür dilerim. Bir yerde bir tablonuzun olması lazım. Veyahut da listeniz olması lazım daha doğrusu. Tamam mı? Çalışan listesi diyelim. Kemal, Ali ve Mehmet. Tamam. Şimdi buradan tekrar girelim. Veri, data ya da veri doğrulama, data validation kısmında veri doğrulama yapalım. Hangi değeri izin verirsin? Ben değerime sadece listeden izin veririm. Listede olanları seçtiririm. Peki hangi listeyi seç, seçtireceksin? Şu listeden. Başlığı almayın. Tamam mı? Bir de mesela girdi iletisi var. Şöyle bir şey var. Yani e, çalışan ismini yazınız. Peki yanlış girerse böyle bir çalışan Yok diye bir hata versin. Şimdi bakın, buraya geldiğiniz zaman direkt çalışan ismini yazınız diyor. Mesela Ali. Kabul etti değil mi? Ha, bu arada şunları da çoğaltalım. Çoğalttım. Yani şuraya da hepsinde artık bir data var. Buraya gelelim. Burada istersem Ali'yi yazabilirim ya da direkt listeden de seçebilirim. Mehmet diyebilirim. Değil mi? Bakın artık seçiyoruz. Peki şöyle desek. Böyle bir çalışan yok. Yani farklı bir isim. Ya da adam Kemal direkt soy ismini de yazmak istedi. Böyle bir çalışan yok. Sadece ve sadece şöyle yapalım. Bu datalarla giriş yapabilirsin. Şimdi bunun bize faydası ne olacak? Mesela filtrelemeye baktığımız zaman gördüğünüz gibi sadece Ali, sadece yani Kemal iki L L, işte e, soy ismi olan e, vesaire böyle çok farklı datalar çıkmayacak. Datalarımız doğru bir şekilde gruplandırılmış olarak çıkacak. Data Validation'da en çok bu özelliği kullanıyorum. E, lütfen bunu yaptıktan sonra, yani bu videoyu dinledikten sonra siz de isterseniz farklı bir özellikte yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.